Paralel parkın yanına vardık. Sağ aynamızı aşağı indiriyoruz. Aracın lastiğini görebilecek şekilde indirdik. Aracın çıkmasını bekliyoruz şu anda. Devam ediyoruz. Aynadan dubaya bakıyoruz. Dubalar. Şu duba lastik hizasına geldiği zaman biraz daha indireyim aynamı. Evet. Şu anda bir tık geçtim bile onu. Yanaştığım kadar o kadarını da geçtim. Aracımızı geri vites alıyoruz. Sol aynamıza bakıyoruz. İkinci dubayı görünce duruyoruz önce. Şu bir. Şu ikinci dubayı da gördük. Ondan sonra kontrollü bir şekilde geleceğiz. Biraz daha geleceğiz. Biraz daha fazla göreceğiz onu. Tahminen şu kadar yeter. Hiç bozmadan, freni bırakmadan direksiyonumuzu tam sola çeviriyoruz. Sol aynamıza bakıyoruz. Aracımız sarı çizginin üzerine gelmesi lazım. Arka lastik sarı çizgide. Şurada duruyoruz. Direksiyonumuzu tam sağa çevirip ön kısmını biraz daha yanaştırmaya çalışacağız. Vitesimizi 1'e alıyoruz. Şu anda neredeyse parkım tamamdır. Az bir şey kalmış. Tamam. Bitti. Her iki lastiğim de şu anda sarı çizginin üzerinde. Çıkış yaparken hamle sayısı ortadan kalkıyor. Ha, bu arada bu ikinci hamleyi kullandım. Toplamda 3 hamle veriyorlar bize. Çıkış yaparken hamle sayısı ortadan kalkıyor. İleri geldiğim kadar geri gidiyorum. Frene basıyorum. Vitesimi 1'e alıyorum. Sol sinyalimi yakarak, aynamı kontrol ederek, hatta kafamı çevirerek yolu görecek şekilde çıktık parktan.